Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün kostümler gelmiş, onları alıyoruz. Ee, alıyoruz. <laughs> Önceden böyle e, şunun kostümü gelmiş falan filan diye şey yapardım ben. Almazdım. Bunlar bekle. Bunu da beğeniyorum da neyse. Ya ben şu <laughs> Cini falan çok güzel değil mi? Şunlar falan çok güzel gözüküyor. Oyunun içinde çok belli değiller de. Batan Z. Batan geminin malları bunlar. Ben bu ikisini alacağım. Çünkü e, oyunun içinde bu kostümler gittikten sonra benim çok hoşuma gitmeye başladı. O yüzden bu kostümleri almaya karar verdim. Bunu ve bunu. Bu da çok güzel. Evet. İkisini de. İkisini de alacağım diye şey yapmıştım zaten ben. Ee, daha öncesinde gelsin bir daha kesin alacağım falan yapıyordum ben. Güzeller. Şu da böyle ya, bunlar karşıdan çok güzel gözüküyorlar <laughs> özellikle bu. Oyunun içinde o kadar değil galiba da. Ama şu cini falan güzel. Ya ben şunu çok beğendim oyunun içinde. Bu oyunun içinde çok güzel gözüküyor. Aa, denemesi de varmış. Dur bir girelim deneyelim. Hangisi çok güzel bakalım. Ya bu benim çok hoşuma gitti. Şu balkabağı görüntüsü de var ya şeyde. Atışları da güzel değil mi ya? Şöyle bakayım. E çok güzel ya bu. Bu kostüm başarılı bir kostüm olmuş. Değil mi? Güzel güzel. Ya bu alınabilir. Ee, diğerlerine göre. Bakalım bir hepsine. Piper'ı da beğeniyorum aslında da neyse. Şöyle. Hiç bunu beklemiyordum ben, biliyor musunuz? Bu hani şimdi e, gelir falan filan muhabbetiyle bugün geleceğini düşünmüyordum. Cin de iyiymiş ya. Cinli, cinli kostüm yok bende ya. Hiç. Ee. <laughs> Güzel kostüm. Renkler koyu olunca benim daha da çok hoşuma gidiyor da. O yüzden. Hmm. Cinli kostüm de tatlış olmuş ya. Bakayım şunu merak ediyorum. <laughs> Bu ya bunlar bunlar böyle karşıdan bakıldığında çok güzel gözüküyor ama e, oyun içine bakmak lazım. Bak bu oyunun içinde mesela çok belli değil. Hmm. Vay, tabutuna bayıldım. Atış efekti çok iyi değil mi? Oha. Ya. <laughs> Kostümler yıkılıyor. Ya bu çok güzel ya.
Vallahi tabutu falan şey de çok güzel ya. Tareti de çok <laughs> hoş. Hmm. Bu çok iyiymiş ya. Ben biraz atış efektlerine bakıyorum artık. Oyunun içinde nasıl gözüküyor falan ona bakıyorum. Başka denemediğim bir şey kaldı mı? Bu kaldı. Bu da bembeyaz. Bakalım bir atış efekti falan nasıl. Ay, çok güzel kostüm yapıyorlar ya bu aralar. Hayalet hatayır. Şeydeki hayalet avcılarının şeyine benziyor. <laughs> Güzel olmuş kostümler ya. Ben Bull'un kostümünü çok merak ediyorum bir de. Bull çok hoşuma gitmişti. Ama bu kostümlerden de e, valla Penguş'un kostümüne bayıldım ya. Penguş da güzel. Başka var. <laughs> Ya şu çok güzel. <laughs> Cin olabilir. Stu da güzelmiş. Ya belki alırsam belki ya bunun ya da şununkini alırım belki. Şimdi gittim hemen şeyi aldım ben ama Cadı Shelly'yi falan aldım. Görevim de varmış, onu orada biraz takılayım durun. Yeni kostümlerimle. <laughs> Stu'ya bakılır ya. Stu'ya kostüm alabilirim belki. Penguş da çok hoşuma gitti. Ya ben ee, Cadı Shelly iyi oldu. Ya benim prensesim de vardı. Yeni hiç kullanmadım onu daha. Ama artık Cadı Shelly'ciyim ya. Aynen. Cadı Shelly'yi kullanacağım. Sonra bir de şeyi yaparım. Ee, Leon'la bakarız. Ne diyor beni? Çitte iyileş. Dokuz düşman yok et diyor. Aa, dur ben hemen görev yapayım. Günlük görevmiş o. <laughs> Ben o zannettim ki çoklu görevlerden. Kostümler güzel ya. Özellikle Shelly'nin kostüm falan yıkılıyor. Bu kostüm güzel. İyi oldu benim bunu aldığım. Evet. Adamı öldürmem lazım. Adam bulmam. Biraz yakın olsaydı daha kolay adamı öldürürdüm ben de. Güzel ya. Kos bak kurt adamı almış o da. O da oradan şey oluyor. Bu da benden ulti açmış. Atışım falan güzel benim ya.
Winning!
Tek hesaplaşmada pek sevmem. Herkes kostümleri almış ya. Ana domuz. Allah kahretmesin. Oraya ne ara girdin? Ultiyi ne ara açtın? Hay Allah. <laughs> Hiç beklemediğim bir anda çat dedi. Bu görevi bitiririm ya. Herhalde inşallah.
Shelly çok alışkın değilim ben. Dolanmaya alışkınım. Tek hesaplaşmada dolanıyorum. İşte dolanınca da böyle şeyler oluyor. Herkes kostümleri almış. Çünkü bu kostümleri yani düşüp düşebileceği artık en fazla buydu. E, iyi ki aldım ya. Pişman değilim. Yine olsa yine alırım. Evet, öldüklerim vardır benim. Öldüm galiba. Yine sekiz oldu ya. Hiç olmadı bu. Niye böyle oluyor? Bir ben alışana kadar vakit geçecek herhalde. Değil mi? Ne o Bibi? Ben de zıplayacağım demek ki oraya. Daha zıplamam da.
Don't make me get.
Herkes zıplayacak birbirinin yanına. Oo, üç kişi takılıyorlar. Benim ultim de açıldı. Kaçtı adam. Ama iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Ohuhu! İyi iyi, bu sefer <laughs> iyi oldu. Biraz yakın olunca iyi oldu ya. Balım. Güzelsin güzel. Leon da denesek güzel olurdu da görev var. <laughs> Görev var diye. Ya Shelly çok tatlısın ya. Shelly'yi ben de mi denesin? Ya ben şey yapmak istiyorum aslında. Ee, böyle mesela bir karakteri sürekli kasmak istiyorum. Şimdi ben sezon başında bitiriyorum. Bir daha da hiçbir şey kasmıyorum ya. Bütün mapler boş geçiyor. Aslında bir tane mesela iki üç gün için bir karaktere karar verip kassam aslında kasarım. Ama çok sıkılıyorum. Çok saçma sapan maçlar geçtiği zaman oynayasım gelmiyor benim. O yüzden de bir oyun hevesim olmadığı için şu aralar şey yapıyorum. Shelly'yi mi denesem acaba ya? Herkes Shelly Brock falan kasıyor ya. Ben de mi öyle onları denesem acaba diyorum ama. Bakılır. Uf. Shelly olunca işte başımız belalar oluyor. Bir de şeyle mi deneyeyim? Leon oynayayım bir de durun. <laughs> Leon'a da bakalım ya. Leon'un da kostümleri var. Evet. Seç bakalım. Kurt Bey. <laughs> Bu da güzel. Kostümlerimiz güzel ya vallahi. Güzel güzel kostümler aldık. Yani buna harcayacağıma bir tane kostüm alırdım aslında. Neyse şimdi iki tane kostüm aldım. Şu an elli iki tane falan kostümüm var herhalde. elli üç olmuş olabilir. Çünkü bir ara saydık böyle elli tane falan kostüm vardı.
Şu yeni gelenlerden de penguş mu alsam acaba? Atış efekti çok hoşuma gitti. Atış efektleri bayağı güzel yapmışlar. <laughs> Şu tareti de çok güzel ya. Sevdik. Bak arkadan o Squeak'in şeyleri geçiyor. Hayaletleri. Arkadan. Niye maç bulmadı? Şimdi bir tane Leon girelim dedik. E hadi. Görevi de yapsak güzel olurdu. Tek hesaplaşma görevim başka bir yerde var mı acaba benim? Diğer hesabımda da vardı galiba. Neyse ondan artık. Bakacağız ona da. Ay ben hemen şey yük almaya gidesim geliyor benim şimdi. Evet. Allah belanı her yere <laughs> biri girmiş. Biraz korktum. Evet. Her yerden birileri ateş ettiği için güzel ya kostüm vallahi.
Time to brawl!
Neyse bunu oynamaya devam ederim. Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.